Kayıt. Başkanım, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Selim APOHAN, BASIN İnternet Medya Yayıncılar Genel Başkanıyım. Derneğimiz 2015 yılında kuruldu. O günden bugüne kadar devam ediyoruz. Şu anda derneğimizin Çanakkale İl Başkanlığımız var. Yalnız daha önce başkanlık olarak düşündüğümüz iller vardı ama 2016'da 15 Temmuz darbesi, FETÖ darbesi olduğundan dolayı biraz üyelik ve başkanlıklarımızı inceleyip sık dokuyoruz ki yani bir sıkıntı yaşamasın derneğimiz. Ondan dolayı şu anda görüştüğümüz iller var. İlk etapta Çanakkale İl Başkanlığımızı kurmuş bulunuyoruz. Tabii bu arada Kastamonu falan, Kırşehir, Kastamonu, işte Elazığ, Sivas, diğer iller de var. Görüşmelerimiz devam ediyor şu anda.
Başkanım, dernek hakkında genel olarak bilgi alabilir miyiz?
Dernek hakkında işte dediğim gibi 2015'ten beri kurulmuş bir derneğimiz. Genel merkezi Malatya'da. Şu anda 220'ye yakın bir üyemiz var. Tabii bunun içinde diğer illerde üyelerimiz var ama işte hem gazetecilik yapan, hem internet haber siteciliği yapan, hem yazar olan üstadlarımız, arkadaşlarımız var. Devam ediyoruz. Şu anda daha önce bir projemiz vardı. Vatana can vermek için canından vazgeçenler bir projemiz vardı. Onu da daha önce yönetimimizde olan arkadaşlar yapmıştı. Beraber yapmıştık. Şu anda devam ediyoruz.
Başkanım, bu internet haber siteleri hakkında yeni bir düzenleme geliyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Genel olarak bir bilgi verebilir misiniz?
İnternet haber siteleri ve sosyal medya ile ilgili bir yasa şu anda gündemde. Yasa resmi gazetede yayınlandı. Şu anda tam yerine oturmadığı için tam bir bilgimiz yok. Ama orada yazılanlara göre, yani yasa resmi gazetede çıkan yasaya göre işte künyemiz olması lazım. Haber sitelerinin künyesi olması lazım. İşte eleman çalıştırması. Yani gazetenin bir nevi dijital platformu olacak şekilde ayarlandı herhalde. Şu anda gözlemlerimiz, okuduğumuz o yönden. İşte takip ediyoruz. Nasıl tam bir yasa olacak, kimler nasıl yapacak, nasıl olacak tam bir kesin olmadığı için bilemiyoruz ama şu anda dediğim gibi dijital bir ortamda <clears throat> Yayın olması için işte bazı sitelerin künyesi yoktur. Künyenin olması için mücadele var. Artı işte eleman çalıştırma, işte sorumlu müdür, yazı işleri müdürü, gelen yayın yönetmeni gibi, muhabir gibi bir 4-5 eleman çalıştırmak zorunda olan bir yasa. Bu yasanın çıkması dışarıdan şöyle diyeyim, korsan haber siteleri, yani korsan derken yanlış anlaşılmasın, yani künyesi olmayan, işte yalan yanlış haber yapma zorunda kalan bazı arkadaşlar için söyledim. Ondan dolayı bu yasanın çıkması bizim için daha iyi. Yani kim gazeteci, kim basın, kim işte habercilik yapacak, ne yönden, ne konudan işte habercilik yapılacak, o yönden dolayı çıkması tam kesinleşmedi. Yani daha somut bir şey yok. Yani kimseye de bir bilgi verilmedi. Sadece yasa çıktı. Şu anda bekliyoruz.
Başkanım peki son olarak sizin bir hayaliniz var mı? Hani dernekte şu anda çalışıyorsunuz.
Şu anda hayalimiz demeyeyim de yani dernek olarak, yönetim olarak, hedef olarak yani projelerimiz var.
Hedefleriniz olarak.
Yani şu anda 3-4 tane projemiz var. Onlarla işte görüşmeler devam ediyor. Eğer onları hayata geçirsek işte Malatya'ya yani bir katkımız olursa, dernek olarak bir katkımız olursa inşallah onları hayata geçireceğiz, devam edeceğiz. Hayalim şu anda hayal olarak 5 senedir, 6 senedir başkanlık yapıyoruz. Geçen arkadaşlarla röportaj yaptığımızda da seçim olduydu. O seçimde söylediğim gibi inşallah bu dönemi de bitirdikten sonra genç arkadaşlara da bırakmayı düşünüyorum. Hayırlısı diyelim.
Başkanım teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sağ ol.
Bir de Muhabir TV HD kanalımıza bir başkanım bir mesaj gönderirse yani. Buyurun başkanım.
Muhabir TV hayırlı olsun öncelikle. Yayını Malatya'da yapıyor. Malatya'mıza ve ülkemize hayırlı olsun. İnşallah güzel yayınlarla, güzel röportajlarla daha ileriye gider, daha güzelleşir. Çalışan arkadaşlara başarılar diliyorum. Bundan sonra da inşallah sık sık görüşürüz. Kendisine hayırlı olsun diyorum.